Kayıtlara hep, hep birden başlayalım. Ee, şu şeyi de alalım. Ee, ses kaydı wireless değil de Boya B Y P M e, P M yedi yüz arkadaşlar. Ee, bunun önce bir kablo sorunu var. Ee, hep vardı. Bayağıdır var. Bu kablosu da daha kuvvetli bir kablo olaydı, bağlantısı daha iyi olaydı, muhteşem olacaktı. Şöyle şunu bir kabloyu bir takalım. Işığı alalım. Işığı aldık. Arkadaşlar buradan ışığı aldık. Bunun e, <clears throat> şimdi ışık gitti gene. Işık gitti mi bir daha zor geliyor. Bu maksimum volüm. Ne volümü? Çıkış volümü bu. Ses kayıt volümü mü? Nasıl oluyor? Işık bizden tarafta olacak. Evet. <clears throat> Evet, ışık bizden tarafa olacağına göre bunu böyle yapmalıyız. Ee, kabloyu da öbür taraftan almalıyız. Evet, böyle almalıyız. Tabii ışık yine kayboldu. Işık kayboluyor da. Şöyle <laughs> göstereyim. Belki görünür oradan. Heh, ışık yandı şu an. Şimdi e, arkadaşlar bu önce bir mikrofonu bir tanıtayım size. Bu mikrofon e, mini U S B ile bağlı. E, mini U S B ile bağlı. Bu kendi kablosu değil. Kendi kablosu haşat oldu. Başka kabloyla bağladık bunu. E, standart piyasa kablosu diyebiliriz yani. Aşırı pahalı bir şey değil. Normal U S B kablo her yerden bulabilirsiniz. Bu kablo, e, bu kablo diyeyim, bu mikrofon Boya B Y P M yedi yüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yayıncı mikrofonu, büyük yayıncı mikrofonu. dört tane patern, e, kayıt modu var. dört tane farklı kayıt modu var. E, çiftli. Şu an, e, şu an sade, e, ön taraftan kayıt alabilecek şekilde, ön taraf bu taraf, ön taraftan kayıt alabilecek şekilde şey yaptık, ayarladık. Buradan ben ses kaydını açabilirim aslında. Mikrofonumuzu da bir ayarlayalım. Boya P M yedi yüz ayarlı şu anda. Tabii bu ses kesilebilir arada bir, belki kablodan dolayı.
E, şimdi kayda başlamadan önce bir tanıtayım bunu da. E, kaydı, kaydımı da e, yaka mikrofonu var burada. Onunla alıyoruz. Dört paternli var. Bir her taraftan ses alan, bütün her taraftan ses alan model. Bir sadece önden ses alan model. Bir önden ve arkadan ayrıca bir ses alan modeli var. Bir de e, stereo dediğimiz e, model şu şekilde ses alan model var arkadaşlar. E, şu mikrofon seviyesi maksimumda şu an bu. Şöyle <laughs> göstereyim. Mikrofon seviyesi, kayıt seviyesi. Evet. Şu patern mod e, seçici diyelim. Şu an sadece ön taraftan, ön taraf bu taraf, ön taraftan kayıt alıyor. Gerçi ben buraya konuşuyorum hala da. Onun testini de yapacağız. Şimdi burada neler var? Işık kayboldu gene gördüğünüz gibi. Bu mute tuşu arkadaşlar. Bastığınız zaman kırmızı oluyor. Ses kaydını, ses alımını durduruyor. Zaten biz bu tarafa bakacağız. Onun için buradan e, basması kolay oluyor. Bu volüm, bu kulaklık volümü. Kulaklık bağlayabiliyorsunuz. Altta bir kulaklık çıkışı var arkadaşlar. Kulaklık e, şeyi bu. Girişi. Kulaklık, kulaklık bağlayabiliyorsunuz. Bu bakın oynuyor. Sağlam durmuyor arkadaşlar. Kendi kablosu da yani ilk zaman biraz sağlam durdu da sonradan çabuk e, deforme oluyor arkadaşlar. Kayboluyor. Laçkalaşıyor. Bu seçimi güzel yapmamışlar. Bağlantı kablosunu güzel yapmamışlar. Girişini, bağlantı girişini güzel yapmamışlar. Mini U S B arkadaşlar bu. Girişi o şekilde. Ses bir gidip bir geliyor. Bunun sürekli kontrol edilmesi lazım. Ee, mesela şu anda tekrar bir kontrol ediyoruz. Taktık mesela. Evet, şu an geldi ses. Şimdi arkadaşlar bunun ses kalitesini test etmeye başlayabiliriz. Mikrofonu az çok tanıttım. Ben bu mikrofonu bir sene olmuştur belki. Belki de daha fazla olmuştur. Kullanıyorum. Ses kalitesi güzel diye kullanıyorum. Böyle sık da böyle kayıtlar yapmıyorum ama lazım olduğu zaman bunu kullanıyoruz da. Çünkü bunun ses alım gücü, ses kalitesi, e, özellikleri tahmin edersiniz ki diğerleri gibi e, yüksek kaliteli modellerden bir farkı yok. Diğerlerinden fiyatlar daha uygun. Şu anki fiyatını hemen bakabiliriz aslında. Şu anki fiyatı Nova fotoğrafta dört bin yedi yüz lira arkadaşlar. dört bin sekiz yüz lira. En uygun fiyat nerede? Type-C kablo diyor. Burada var diyor. Bizde Type-C kablo yok maalesef. Bizde Type-C ile gelmedi. Ki belki yeni modellerde Type-C ile geliyor olabilir. Çünkü U S B bir işe yaramıyor açıkçası. Şimdi e, şuradan ben şunu göstereyim size. E, paternlerin e, anlamları şöyle arkadaşlar. Buradaki paternler en soldaki en soldaki patern stereo patern. Stereo patern şöyle. Şu an stereo paternde paternde e, ışıklar yanıyor mu? Işık yanıyor şu an. Stereo paternde. Onun yanında e, omnidirectional, her taraftan ses alan. Onun yanında e, multi cardioid pattern, yani sadece önden şu cardioid pattern, biz genellikle onu kullanıyoruz zaten, arka taraftan az ses alsın diye. Onun yanında da bidirectional, ön ve arkayı kullanan bidirectional pattern var arkadaşlar. Evet, yine cardioid patternde bulunsun. Bu maksimumdan biraz düşürebiliriz bunu. Evet, şöyle yapalım. Evet, şu anda e, sesimi sesimi bu e, P M yedi yüzden almıyorsunuz tabi. Telefona da bağlayabiliyorsunuz. Aynen o buradaki gösterdiği gibi telefona da bağlanabilir. Evet. Burada yeni model, büyük ihtimalle yeni modelde iki kablo geliyormuş arkadaşlar. Bayağı ağır bir mikrofon. bir kilodan fazla. P M yedi yüz seçili mi? Evet, seçili. Buradan konuşmaya başlayalım biz arkadaşlar. Evet, şu anda e, benim sesim e, P M yedi yüz kaydediyor arkadaşlar. E, bunu ses kaydımız bu şekilde. Hangi modda diyecek olursanız, e, hangi modda diyecek olursanız cardioid modda ön taraftan ses alıyor arkadaşlar. Cardioid moddaki ses kalitemiz bu şekilde. Sanırım gerekli e, duyumları sağlıyorsunuzdur. Buradan e, ufak bir hmm, yazı okuyabiliriz aslında. E, evet, neyse, şöyle bir teknoloji haberi okuyalım. Microsoft'tan son çağrı. Bu, bu Windows sürümü tarihe, Windows on sürümü tarihe karışıyor. Windows on sürümü tarihe karışıyor. Ee, Windows on yirmi bir H iki desteği on bir Haziran'da sonlanıyor. Bu tarihten sonra bilgisayarlar otomatik yükseltilecek. İşteki işte detaylar diyor. Microsoft eski işletim sistemine sahip cihazları Windows on bir'de on bire yükseltiyor. Bu kapsamda da Windows onun eski sürümleri için destek sonlanıyor. Şirket yaptığı son hatırlatmada Windows on yirmi bir H iki sürümünün rafa kaldırılacağını söyledi. Windows on yirmi bir H iki desteği Haziran'da sonlanıyor. Haziran'a B on beş Mayıs Haziran, evet bir ay, bir ay falan kalmış. Bu tarihten itibaren yirmi bir H iki çalıştıran sistemlere güncelleme verilmeyecek. Microsoft tarafından sağlanan güvenlik güncellemeleri sistem açıklarına karşı korumayı bırakacak diyor. Şimdi bunun e, sistemini değiştirelim arkadaşlar. Paternini değiştirelim. Ee, inşallah sesimiz gitmemiştir. Şimdi e, bu önden alıyordu sadece. Şöyle önden, ön bu taraf değil mi? Sesimi geliyorsunuz. Arkadan bu şekilde sesim geliyordur büyük ihtimalle ya da gelmiyordur. Evet, bayağı düşmüş sesim. Şu an ön tarafa çevirdim. Şu an sesimi ön taraftan alıyorsunuz. Şimdi paterni değiştiriyoruz. Ön ve arka olarak e, ön ve arka olarak ayarladım sesimi. Şimdi hem önden, burası ön, hem arka olarak sesi ayarladım. Şuradan bakayım. Ön ve arkada neymiş mesela? Bir direksiyonel model, bir direksiyonel model. Bir de arkadan, evet, bir de arkaya, şu an arkasını görüyorsunuz mikrofonun. Arkasından ses alıyoruz ya da ışık yanıyorsa <laughs> yanıyorsa ses geliyordur. Ee, şimdi diğer bir sisteme geçelim mesela. Ee, o mu bütün her taraftan ses alan paterne getirdik. Şu an her taraftan ses alıyor arkadaşlar. Burası arka, arkadan da ses alıyor. Önden de, yandan da. Ha, bura ön, bura diğer yan. Her taraftan ses alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir de stereo kısmına getirdik. Şu an stereo olarak stereo dinleyenler e, fark edecektir bunu. Hem burası sağ tarafı, burası ön tarafı, burası sol tarafı ve arka tarafı. Evet, ses kaydımız bu şekilde. Mikrofonumuzun testi. Evet. Sesimiz gitmiş, kaybolmuş. Mikrofondan sesimiz gitmiş arkadaşlar. Işık yandığı halde mute'ye mi bastık? Yok. Ses niye gitti? Kayıt mı durdu? Yok.
Bu mikrofonu almayın arkadaşlar. Bu mikrofonu almayın. Yeni model nasıl olur bilmiyorum ama eski ikinci ellerine <laughs> Şimdi ben bunu satacak oluyormuşum. Evet, ses yok hala. Dayı, ne yaptın sesi dayı? Değiştiremiyoruz da durdurmamız lazım. Öyle. Durduralım. Tamam, durdurduk. Durduralım. Tamam, bu kapalı kalsın. Tekrar mikrofonu açıyoruz arkadaşlar. Evet, mikrofon bu. Ya üçe kadar saymana gerek yoktu ya. Evet, şimdi sesim tekrar geliyor. Demin ses nereye gitti? Sesimiz nereye kayboldu? Nereye kadar kaydetti? Onu bilmiyoruz maalesef. Sesimiz nereye kadar kaydetti? Nereye kadar kaydetmedi? Bunun ses Boya P M B Y P M yedi yüz arkadaşlar. Ses kalitesine diyecek yok da donanımsal olarak bazı sıkıntıları var. Ee, sabit bir şekilde kullanırsanız kıpırdatmadan, yerine kıpırdatmadan bir şeyi yok. Ee, sıkıntısı yok. Ama böyle kablo gevşemeleri falan olmuyor işte. Yanlış oluyor. Canınızı sıkıyor. Moralinizi bozuyor. Ee, kablosuz mikrofon bence en iyisi de. Gerçi onlar da şu an bayağı kaliteli olmaya başladılar. Şu an iyi kalitedeler. Onun için kullanılabilirler diye düşünüyorum. Böyle tanıtımımız, ses kalitesi böyle. Boya B Y P M yedi yüzün ses kalitesi böyle. Kendisi böyle, sesi böyle. Görüntüsü böyle. <laughs> Tanıtımı da yaptık. Yeter. Başka videoda görüşelim arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, çevrenize duyurun. Arkadaşlar kanalımız büyüsün. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a ısmarladık.